Bugünkü konumuz saatler. Saate neden ihtiyacımız var? Ne saat yatacağız? Ne saat yemeğe oturacağız? Oyun saatimiz kaçta? Ne kadar sürecek? Ders çalışma saatimiz ne saat? Bunları hep saate bakarak planlarız. Yani saatler daha planlı yaşamamızı sağlar. Size saatleri nereden öğrenebileceğimizi saymamı ister misiniz? Siz biliyorsunuz değil mi? Haydi birlikte sayalım ve hatırlayalım. Masaüstü saat, kol saati, duvar saati, telefon, televizyon, bilgisayarlardaki dijital saatler. Saat çizimini daha önce öğrenmiştik. Saatin üzerinde on ikiye kadar sayılar var. Yelkovan ve akrep var. Yelkovan ve akrep birbirlerini devamlı kovalıyorlar. Burada akrep ve yelkovanı görüyorsunuz. Uzun olan yelkovan, ismi gibi uzun, kısa olan akrep. Şaka şaka, buradaki akrep değil, kısa olan kol akreptir. Evet, yelkovan on ikide, akrep onda, saatimiz tam on. Hatırladık değil mi tam saatleri? Yelkovan on ikide, akrep birde, saat bir. Yelkovan on ikide, akrep beşte, saat kaç? Evet, saat beş. Evet, görüyorsunuz. Saat beş. Şimdi buradaki saatleri birlikte söyleyelim. Evet. Saat bir. Saat sekiz. Saat altı. Evet, burada görüyorsunuz yelkovan on ikide. Saat yedi. Saat dört. Saat on bir.
Evet, yarım saatler. Yelkovan on ikiden çıkıp altıya geldiğinde saatimizin yarısına gelir. Yani yarım saat olur. Biz buna buçuk diyoruz. Burada akrep iki ile üç arasında. Yelkovan ise altıda. Saat ikiyi geçtiği için saat iki buçuk. Yarım saatlerde yelkovan altıda olur. Burada akrep sekizde, yelkovan on ikide. Saat sekiz. Saatlerde buradaki mavi oku görüyorsunuz. Her sayı arası beş dakikadır. Yelkovan bir turunu altmış dakikada tamamlar. Yelkovan altıya geldiğinde yolunun yarısını almıştır. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. otuz dakikada gelmiştir. Yani buçuk. Saat sekiz buçuk. Evet, saat burada on. Yelkovanımız ilerliyor. Gördüğünüz gibi altıda duruyor. on, on bir ile on arasında da akrebimiz var. Saat onu geçtiği için on buçuk. Saat üç. Haydi yelkovan ilerle. Evet. Yelkovanımız ilerliyor. O hızlı gidiyor. Akrep ise yavaş gidiyor. Saat üç buçuk. Saat beş. Yelkovan on ikide. Ama şimdi ilerliyor, ilerliyor. Saatimizin yarısına geliyor. altıda duruyor saat. Akrep beş ile altı arasında olduğu için saat altı değil, beş buçuk. Evet, beş buçuk. Buradaki saate bakıyoruz. on iki buçuk. Diğer saate bakıyoruz. Dört buçuk. Evet, görüyorsunuz yelkovan altıda. O zaman saat dokuz buçuk. Altı buçuk. Haydi hep birlikte okuyalım. Bir otuz yani bir buçuk. Yedi buçuk.
Dört otuz yani dört buçuk. Evet. On iki buçuk. Sekiz buçuk. On buçuk. Şimdi de saatli bir masalımız var. Tavşi isimli bir tavşanın masalını oluşturacağız. Haydi saatlerde tavşiye yardımcı olalım. Bir varmış, bir yokmuş. Tavşi adında bir tavşancık varmış. Tavşan Tavşi sabah dokuzda arkadaşları ile kırlarda buluşacakmış. Vaktinde orada olmak için yola erken çıkması gerekirmiş. Acaba Tavşi saat kaçta yola çıkmalıymış? Annesi demiş, saat sekiz buçuk, şimdi çık. Evet, saat burada sekiz buçuk gördüğünüz gibi. Tavşi yola çıktı. Tavşi buluşma yerine gelmiş. Bakmış bakmış kimse yok. Biraz dinlenmek için bir ağacın altına yatmış. Yorgunluktan uyuyakalmış. Biraz sonra arkadaşları gelmiş, onu uyandırmış. Tavşi onları beklerken uyuyakaldığını söylemiş. Tavşan arkadaşlar da şöyle demiş. Biz tam saatinde geldik. Anlaştığımız saat olan dokuzda burada olduk. Evet, saat dokuz. Tavşi ve arkadaşları oynamaya başlamışlar. Zamanın nasıl geçtiğini anlamamışlar. Acıkmaya başlayınca saate bakmışlar. Tavşi şöyle demiş. Aman saat on iki olmuş. Annem on iki buçukta evde olmamı söyledi. Vedalaşarak herkes evinin yolunu tutmuş. Saat tam on iki. Tavşi evine tam saatinde gitmiş. Saate bakmış. Saat tam on iki buçuk. Tavşi ellerini sabunla iyice yıkayıp annesine yardım etmek için mutfağa girmiş. Havuçları yıkamış, etrafı toparlamış. Saat on iki buçuk. Yemeğe oturduklarında saat artık ilerlemiş. Tavşi saate bakmış, saati okumuş. Saat bir. Yemekten sonra tavşi kırlarda dolaşmaya çıkmış. Tam o sırada ağacın altında yuvalarına yiyecek taşıyan karıncaları görmüş. Onları izlemeye dalmış. Arkadaşlarının geldiğini görmemiş. Saat bir. Arkadaşları da onunla birlikte karıncaları izlemiş. Saat dört buçuk. Bisiklet sürelim mi? Hep birlikte bir süre bisiklet sürmüşler. Evet, saat dört buçuk burada.
Aniden tavşinin bisikletinin tekerleği patlamış. Eve dönmeye gecikeceği için çok endişelenmiş. Arkadaşları ona yardım etmiş. Yavaş yavaş evine gitmiş. Saati okumuş. Saat altı buçuk. Evet, burada saat altı buçuk. Tavşi hazırlanmış, yatmış. Saate bakmış. Saat sekiz buçuk. Evet, burada saat sekiz buçuk. Biraz sonra annesi tavşinin odasına girmiş. Tavşi uyuyormuş. Saat gece dokuz. Tavşi rüyasında kırlarda arkadaşları ile oyunlar oynadığını görmüş. Evet, burada saat dokuz. Hoşça kalın.